Merhaba, günaydın herkese. Sabah çok erken bir vaktinde <laughs> konuşamadım. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an dün e, yürüyüş yaparken e, bir kedi ve yavrularını görmüştük. Ona mama götürmeye gidiyoruz. Bugün uzun bir vlog bizi bekliyor. Hadi birlikte kedilere gidelim. Şimdi dün tam burada görmüştüm kedileri. Oraya geldim <laughs> ama şu an kediler gözükmüyor. Biri kolanın altına girmişti, biri taşın altına girmişti. Şimdi kedilere, yani buradalarsa mama döküp çıkmalarını bekleyeceğim. Şimdi oraya mama döktüm ama daha hiçbir kedi çıkmadı. Ama dünkü gördüğüm başka bir kediyi e, gördüm. Bu annesi diye düşündüm. E, şimdi dün bize tıslıyordu. Bakalım bugün mama, bak nasıl tıslıyor kuzum. Gel gel. Pıs pıs pıs, gel. Bakalım mamaya gelecek mi? Yüksek ihtimal aç, çünkü dün gece de mama arıyorlardı diye gördüm. Şu an mamaya yaklaştı. Ben bir şey yapmıyorum kuzum. Sana bakıyorum sadece. Şimdi güvenini kazanıp mamayı yemesini bekleyelim. Ya bu arada smokin kediler en akıllı kedilerdir. Ee, böyle köpek gibi bir kedi almak istiyorsanız kesinlikle smokin bir kedi almalısınız. Bu kedi buralardaysa yavru kedi de yüksek ihtimal buralarda bir yerdedir. Ee, onları da bulup mama verebilirsek ne mutlu bize. Şu an yemeye başladı. İnşallah biraz da şu tıslama şeyini, güvenini arttırırız. Yazık, acıkmış kuzum ya. Daha rahat yemesi için uzaklaştık. Ee, <laughs> şu an yavru kedilere bakıyorum ama bir türlü göremedim. Artık parkın birçok noktasına e, mama bırakmayı planlıyorum. Belki karşıma çıkarlar. Yavru kediler bu arada kolanın altında patilerini görmeye başladım. Mamaya çıkmak istiyorlar. Görebiliyor musunuz patileri? Şimdi çıkarlar diye düşünüyorum. Ay hepsi nasıl acıkmış bakın. Kafayı çıkardı. Ay çok özel bir an şu an ya. Şu mamaya bir ulaşabilselerdi. Evet, bir tanesi çıktı. Ya çok güzeller. <laughs> Ay, kaçtı yine. Ya illa mamaya ulaşacaksınız. Hadi utanmayın. Gel. Gel bakalım. Ay uzun zamandır bu kadar küçük bir kedi görmemiştim. Çok güzel. Ben Ankara'da yaşıyorum. Bu kedilerden birilerini sahiplenmek isterseniz, daha küçükler annelerinden mama emiyorlardır yüksek ihtimal. Ee, sahiplenmek isterseniz e, mesaj atabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Size bu kedileri sahiplendirmek isterim. Şimdi yaz ama kışın çok kötü olurlar. Şuna bakın ya. Daha göz rengi bile belli değil kuzumun. Cesur kedi çıktı şu an. Mamaları kokluyor. Ya çok tatlılar, küçücükler. Birkaç taneler ama bir tanesi şu anda açıktan. Şu an diğer kedi de geldi. Bak. Yesenize, utanmayın. Herhalde annesi diyeceğim ama hiç de hiçbiri smokin değil. Nasıl annesi onu anlayamadım. Ya daha küçükler ya, ayakta bile duramıyorlar. Bakalım bu mamayı yiyebilecekler mi? Hiç meyillenmediler, beğenmediler herhalde. Çıkıp çıkıp giriyor. Pıs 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 pıs. Pıs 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 pıs. Gel. Ay çok korktu ya. Evet. Bir tanesi yemeye başladı sonunda. <laughs> Mutlu son. Ya sanki bir gözü iyi açılmış da bir gözü tam temiz gibi gözükmüyor ama. Ya ben bu kadar güzel bir kedi görmedim ya. Küçücük. Evet. <laughs> İkinci kedi de çıktı. Dövüşmen, dövüşmen, kavga etmen. Ve anneye benzeyen yavrular da çıktı. Altta yani üç yavru görüyorum ama daha çıkamadılar. Hepsi böyle altta mırıl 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 mırıllar. Bakalım güvenip bana çıkacaklar mı? Evet. Dört yavruymuş. Dördüncü yavru da çıktı. <laughs> Kuzular ya o kadar korkuyorlar ki alttan çıkamıyorlar. <laughs> Ya şu anı izlemek bile o kadar eğlenceli ki. Ya oturup yani akşama kadar izleyebilirim bunları. Arkadaşlar belki bana kızıyor olabilirsiniz. Hani niye yanlarında duruyorsunuz, rahat rahat yesinler diye. Ama ben bana alışsınlar istiyorum. Buraya gelip onları e, hem sevip hem korumak, sonrasında sahiplendirmek için çabalıyorum. Onun için bana kızmayın. Diğer e, zaten yavru alıştı, durmadan yanıma gelip oyun oynamaya çalışıyor. Bunlar da çıkarsa ve alışırsa çok iyi olacak. Zaten annesi şurada. Onlara dokunmama, sevmeme, yemek vermeme izin veriyor.
Ben biraz uzaklaşınca diğer yavru da çıkmış. <laughs> İki yavru, anne oynaşıyorlar. Arkadaşlar e, şimdi Çitoz'la anneme geldik. Çitoz nerede tahmin edin. <laughs> Şimdi bir eğer bir kediyi bir tatile vesaire gidiyorsanız nasıl götürmeniz gerektiğini anlatacağım. Şimdi Çitoz'u e, buraya getirirken kumunu getirdim. Kumu eğer e, getiremeyecek gibi olursanız bir kutuya ayrı kum da getirebilirsiniz. Etrafa yayılmasın diye alt paspasını da getirdim. Eve zarar vermesin diye e, tırmalama tahtasını getirdim. Şu taşıma çantasıyla taşımıştık. Eve ilk geldiğinde alışması için ilk bu odaya e, soktuk. Zaten hep genelde bu odayı çok seviyor. <laughs> Şuradaki kabartıyı görüyorsunuz değil mi? Çitoz şu an onun altında. E, alışması için içeride yaş mama koyduk. Yolda aslında bir kediyi nasıl taşırız vesaire çekecektim ama Çitoz araba çok sıcak olduğu için çok sıcakladı. Şimdi Çitoz'u bir görelim şöyle. Çitoz ta yorganın altına girmiş. Çitoz. Kızım sen ta ne yapıyorsun yorganın altında? Oha! Ta şeyin altına girmiş çarşafın. <laughs> Onun için şu an gösteremeyeceğim maalesef. <laughs> Deli kızım ya. Böyle arkadaşlar. Kedi videoları hem dışarıdaki hem Çitoz'un kedi videolarını izlemek isterseniz, bizi takip etmek isterseniz memnun oluruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.